Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeni Havva Karakafa. Bugünkü konumuz yazım kurallarının devamı olan kısaltmaların yazımı. Evet, kısaltmaların yazımında bir diyoruz büyük harflerle yapılan kısaltmalar. Evet, büyük harflerle yapılan kısaltmalarda her kelimenin ilk harfi büyük yazılır. Bakın dikkat ederseniz kurum ve kuruluş isimlerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kısaltması nasıl yapıyoruz? Bakın T B M M, her bir kelimenin baş harfi büyük. Türk Dil Kurumu'nda T D K şeklinde. Yalnız şunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Büyük harflerle yapılan kısaltmalarda gelenekleşmiş olarak sadece T C yani Türkiye Cumhuriyeti ve T Türkçe kısaltmalarında nokta gelir. T C yani Türkiye Cumhuriyeti'nin bakın hem ortada T'den sonra H, C'den sonra nokta vardır. Türkçe'de de T'den sonra nokta şeklinde kısaltma yapıyoruz. Diğerlerine bakın büyük harflerle yapılan kısaltmalarda nokta gelmez. Mesela A B D derken bakın doğrusu bu şekilde, aralara nokta getirirsek ifade yanlış olur. M E P de aynı şekilde bakın aralara nokta gelmeden doğrudur. Nokta gelirse yanlış olur. Evet, bir diğer özelliğimiz büyük harflere ek getirilirken kesme işaretiyle ayrılır. Yani büyük harflerle yapılan kısaltmalara ek getirirken diyoruz. T T K'nin, ODTÜ'nün. Bakın ne var? Kesme işaretimiz söz konusu. Aralarda nokta olmadığı için. Evet, bir diğer ifademiz büyük harflerle yapılan kısaltmalara ek getirilirken ekler kısaltmanın açılışına göre değil, son harfin okunuşuna göre gelir. Bakın T H Y, Türkiye Hava Yolları demiyoruz. T H Y D. Yani eki getirirken son harfin okunuşuna göre. S K K'den, bakın S K K'den derken de bunu açmadan ve şuna dikkat ederek kısaltmalara daki K harfini kesinlikle K olarak değil K şeklinde okuyoruz. Çünkü neden? Alfabemizde biz harflerimizi sayarken A, B, C, D şeklinde yani E seslisiyle okuduğumuz için burada da aynı özeni göstermek durumundayız. Bakın S G K, bakın S G K'ya değil S G K olduğu için Y şeklinde ek gelecek. Yani doğrusu budur. Yalnız bazı büyük harflerle yapılan kısaltmalarımızda kelime şeklinde bir kısaltma söz konusu olur. Yani kelime olarak kısaltma karşımıza çıkar. Nedir bu? Mesela ODTÜ, Tema, Çevtem. Bakın bunlar da büyük harflerle yapılan kısaltmalar ama biz bunu O, D, T, Ü şeklinde okumuyoruz. Direkt kelime şeklinde ODTÜ. Temayı da mesela T, E, M, A şeklinde değil, tema şeklinde okuyoruz. Çevtem de aynı şekilde. Bunlara da ek gelirken arkadaşlar kesme işaretiyle yine aynı şekilde bu kelimeye göre ek geliyor bakın. ODTÜ'nün, temanın, çevteme gibi. Evet. Küçük harflerle yapılan kısaltmalarımıza bakıyoruz. Küçük harflerle yapılan kısaltmalarda ise sonuna nokta gelir bakın. Almanca'nın kısaltması A L M, profesörün kısaltması prof, doktorun kısaltması D R, albayın A L, B şeklinde, yüzyılın Y Y ve benzerlerinin de V B. Gördüğünüz üzere hepsinin sonunda nokta var. Yalnız bunlarla ilgili tam bir kuralımız söz konusu değil. Hani ilk üç harfi veya ilk harfi son harfi, bunlar da kalıplaşmış olarak bilinmesi gereken özellikler. Küçük harflerle yapılan kısaltmalarda ek kısaltmaya göre değil, kısaltmanın açılışına göre. Hani hatırlayalım, büyük harflerde ne demiştik? Kısaltmaya göre, ama küçük harflerle yapılan kısaltmalarda ise kısaltmanın açılışına göre, yani kelimeye göre ek getiriyoruz. A L M'nin değil bakın. Almanya veya Almanca'nın, İngilizceye, V B'dir değil ve benzeridir, yüzyıldan şeklinde. Not, dikkat etmemiz gereken, sonunda nokta olan kısaltmalara ek getirilirken kesme işareti kullanılmaz. Büyük harflerde sonunda nokta olmadığı için kesme işaretiyle ayırıyorduk. Küçük harflerde de sonunda nokta olması dolayısıyla bir daha bakın hem nokta hem kesme işareti kullanırsak ifademiz yanlış olur. Noktadan sonra direkt ekimizi kesme işareti kullanmadan getiriyoruz. Evet arkadaşlar, ölçü birimlerinin sonuna kısaltmalarında nokta gelmez. Bunu unutmuyoruz bakın. Biliyorsunuz artık kilometre, mililitre. Yine bakın mililitrede bak gördüğünüz gibi şurada sonuna nokta gelmesi kilometre, mililitrede yanlışken doğrusu bu şekilde. Neden? Şu notu unutmayalım. Ölçü birimlerinin uluslararası kısaltmaları kabul edildiği için sonuna nokta gelmez. Evet, şuna dikkat edelim. Son bir notumuz. Sonuna nokta gelmeyen kısaltmalara ek getirilirken kesme işareti kullanılır. Hani küçük harflerle yapılanlarda sonuna nokta geldiği için ne demiştik? Kesme işareti kullanılmadan, ama bizim bu ölçü birimlerimizde sonuna nokta gelmediği için Ek gelirken ne yapıyoruz bakın? Kesme işareti kullanıyoruz. Bu şekilde kullanımlarımız yanlış. Sonuna nokta getirmiyoruz. Dolayısıyla sonuna nokta gelmediğinden gelen ek ne olacak? Kesme işaretiyle ayrılacak. Evet, yazım kurallarının son ifadesi arkadaşlar ya da son özelliğimiz, son bilmemiz gereken pekiştirmelerin yazımı. Pekiştirme nedir bakalım? İlk hecesinin sonuna M P R S yani pırasam seslerinden birinin getirilmesiyle yapılan pekiştirmeler daima bitişik yazılır. Yani pırasamın ünsüzlerine bakıyoruz arkadaşlar. Evet, mesela mavi kelimesi. Mavi kelimesinin pekiştirilmesi nasıl şekilde yapılıyormuş? İlk ünlüsüne dahil olan kısmı alıyoruz. Bakın başına almışız. Daha sonra şurada S harfimiz var. Bu M P R S'den uygun olan birini getiriyoruz. Sonra kelimemizi tekrar yazıyoruz. Veya temiz kelimesinde bakın örneğimiz. Temizimizin ilk ünlüsüne kadar olan kısım neresi? T. Sonrasında bunlardan uygun olan hangisi? İsterseniz kontrol edebilerek de yapabilirsiniz. Mesela temtemiz olmaz, teptemiz olmaz, testemiz olmaz ama tertemiz olur. Apaçıkta da aynı şekilde bakın. Açık kelimesinde ilk ünlüye kadar olan kısım neresi? Yani A. E sonra M P R S'den uygun olan bir ek getiriliyor. Dolayısıyla apaçık şeklinde pekiştirilmiş oluyor. Hani bu M P R S'nin tam bir getirilme kuralı söz konusu değil. Hani bazı özelliklerimiz sadece kulak dolgunluğu ile bilinir. Kimi kuralsız dediğimiz veya pekiştirme esnasında ses türemesi olan pekiştirmelerde bitişik yazılır. Bakın parça kelimesi türerken nasıl türüyor bakın. Pekiştiriliyor pardon. Paramparça. Gündüz aynı şekilde güpe gündüz. Yine bakın M P R S'den uygun olanlar geliyor. Tekrar bir de ses türemesi söz konusu. Sırılsıklamda da yine aynı şey geçerli. Evet, sözcüğün son bir özelliğimiz. Sözcüğün ilk hecesinden özel olarak oluşturulan ikileme biçimindeki pekiştirilmelerde ayrı yazılır. Bakın kasılmak kelimesi. Kullanıyoruz değil mi? Kasım kasım kasılmak. E burada da hem ikileme hem pekiştirme söz konusu. E dolayısıyla ikileme ile birlikte yapılan bir pekiştirme. Bunlar da ayrı yazılıyor. Bağırmak nasıl bağırmak? Bas bas. İkileme olduğu için ayrı. Tepinmek nasıl tepinmek bakın. Ter ter tepinmekte de aynı ikileme ile birlikte ne yapılıyor? Pekiştirme yapılıyor. Dolayısıyla ikileme olduğu için araya hiçbir noktalama işareti gelmeden ayrı yazılıyor arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın.